Herkese selam arkadaşlar, ben Cansu. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an sadece telefonda kendime bakıyorum, garip hissediyorum ya. Şu an pijamalarımla karşınızdayım. Kirazlı pijamamla karşınızdayım bugün. Hiç böyle süslenesim, püslenesim, makyaj yapasım gelmedi. Öbür videomda öyleydim. Çok da sıcak var zaten. Nasıl yapabilirim makyaj? Yapamam yani açıkçası. Makyaj falan hiçbir şey yapmadım. Normal pijamamı giydim ve sizinle birazcık sohbet etmek istiyorum. Güzel mi? Güzel. Yeterli. Başım çok ağrıyor bugün. Neden hiç anlamadığım bir şekilde. Başım çok ağrıyor. Sıcaktan hareket etmek istemedim ve bugün hiçbir şey yapmadım halde çok yoruldum. Çok yoruldum yani. Size şimdi bugün şey okuyacağım. Yapay zekadan C G P T, C G P T, G B T. <laughs> Ay ya. Arkadaşlar size şimdi onun bana yapay zekanın bana soru sormasını istedim. Ve sorularını bana yöneltti. Bakalım bana neler soracak. <laughs> Hay. Vallahi istediğim soruları cevaplarım. Diğerlerini cevaplamak. Keyfim ne isterse o olur. <laughs> Hadi başlıyoruz. Birinci sorumuz. Her şey mümkün olsaydı şu an hangi hayatı yaşıyor olurdun? Her şey mümkün olsaydı şu an hangi hayatı yaşıyor olurdun? Yani benim düşünce kapasiteme göre değişen bir şey bu sonuçta. Düşünce kapasitem ne? Dizilerden, filmlerden, magazinden veya kendi çevremden gördüğüm kadarıyla bir hayat bilincim var. Sanırım ben nasıl bir hayat isterdim? Karar veremedim. Şimdi yapay zeka bana bu soruyu sordu. Ama neler mümkün olacak? Her şey mümkün olacak. Yani bütün olasılıklar mümkün olacak. Sanırım buradan paradan bahsediyor. <laughs> Yani sonuçta insanın hayatını kolaylaştıran şeylerden birisi para. Para sana imkan ve zaman tanıdığı için daha çok anı biriktirmek ve daha çok anılarımın kıymetini bilmek isterdim.
Evet. Güzel bir cevap vermişimdir umarım. Evren sana bir mesaj gö- mesaj. <laughs> Evren sana bir mesaj gönderse şu an ne söylemesini isterdin? Evrenle ben bence çok konuşuyorum. Benim hislerim ve şansımın yüksek olduğunu inanıyorum. Yani altıncı hissim yüksek olduğunu inanıyorum. Ve sürekli benimle konuştuğunu düşünüyorum aslında. Mesela bir şey düşünsem hemen karşıma çıkıyor. Veya bir şey alsam sezgilerim sanki onu almamı istiyormuş gibi geliyor bana. Şu an bana ne söylemesini isterdim? Bana şu an ne söylemesini isterdim biliyor musunuz? Mesela bir şeyler için çabalıyorum ve ona zaman ayırıyorum. Kıymet veriyorum. CANSU desin. Çabanın ve kıymetinin karşılığını alacaksın. Niyet etmeye ve kendin için çabalamaya devam et. Birazcık da açık olmasını söylerdim. Bütün mesajları hemen anlayamam ben. Açık konuşsun. Bana parantez falan açsın yani. Ben hemen anlayamıyorum lütfen. <laughs> Anladın mı? Daha fazla yollasın bana mesaj. Ben anlamıyorum hemen. <laughs> Hangi cümleyi her sabah uyanınca duymak isterdin? Biraz daha uyumak ister misin? <laughs> Biraz daha uyumak ister misin kelimesini çok duymak isterdim. Biraz daha uyumak isterim. Güzel bir şey olur benim için. <laughs> Şu an, şu anki enerjin hayatında neyi çekiyor olabilir? Şu anki enerjim çok farklı çünkü e, sonuçta belli bir yere geldiğimi ve belli bir amaçlara edindiğimi düşünmüyorum. Amaçlara ne demek? Belli bir amacıma ulaştığımı düşünmüyorum. Belli bir yere geldiğimi de düşünmüyorum. Bunları düşünmediğim için <laughs> bunları düşünmediğim için bir şey çıkıyor. Niye gülüyorum salak gibi ya? <laughs> Şu anki hayatında neyi çekiyor olabilir? Yani konuşuyorum. Şu anki enerjin hayatına neyi çekiyor olabilir? Şu anki enerjim nasıl ki kendim tam olarak tamamlayam- tanımlayamıyorum. Yani iyi bir enerjide miyim, kötü bir enerjide miyim? Bazen düşündüklerimi çok kolay hayatıma çekebiliyorum ama bazen de birazcık daha mı hızlı olmam gerekiyor diye düşünüyorum. Veya farklı yollar mı denemem gerekiyor? Veya cesaretli olmak gibi. Ee, birazcık bence önümde engel var diye düşünüyorum. Veya benim zihnimde mi var o engel? Tam olarak anlamadım. Yani benim koyduğum bir engel mi? Hayatın koyduğu bir engel mi? Onları tam anlayamadım. Anlamam gerekiyor. Yani hayatım bana birazcık açık olması lazım. Anladın mı? Mesajları açık yolla. Parantez içinde. Anlat, anlayabileceğim dilde yolla. Yani bana mesajları açık yolla. Tam olarak anlamıyorum lütfen. Sesli de yollayabilirsin. <laughs> Sence düşüncelerimiz kaderimizi şekillendirir mi?
Bunu birçok örnekte görüyorum TikTok'ta. <laughs> En çok vakit geçirdiğim yerde. Ben insanın düşünceleri veya önceden kurduğu hayaller karşısına çıkıyor. Biz sadece birazcık negatife odaklanıyoruz veya etrafımızda pozitif insan olmadığı için sürekli kötü şeylere odaklandığımızı düşünüyorum. Biraz da insan çünkü çevresinin ortalaması oluyor. Ee, evren düşüncelerimiz evet. Ama her şey de olmayabilir gibi geliyor. Acaba bazen diyorum ki çok mu hayalperestim? Bu kadar hayal kurmasak mı diyorum. Belki de öyle olabilir. Çok mu hayalperestim acaba? Bence hayalperest bir insanım ben. Verdiğin en büyük zarar neydi? Bence benim kendime verdiğim en büyük zararlardan birisi kilolu olmam. Yani kilolu derken çok fazla bir kilom yok ama boyuma göre var ve sağlığıma göre var. Ee, bence birincisi kilo, ikincisi de inanç sistemim. Bence inanç sistemimde birazcık aksaklıklar var. Yani birazcık daha kendime inanmam gerektiğini mi düşünsem? Yani zamanında biraz kendime inanmam gerekiyordu. Şu an yirmi dört yaşındayım veya yirmili yaşlarımda inanabilirdim. on sekiz yirmi olmadan inanabilirdim. Bence inanç sistemimde biraz zarar vardı ve bence kendime ihanet ettiğim yerlerden birisi bu. Onu şu an düzeltmeye çalışıyorum. Olabildiğince. En son kendine ne zaman gurur duydun? Hatırlamıyorum. Özür dilerim CANSU, hatırlamıyorum. <laughs> Hayatındaki hangi alışkanlığı bırakman gerektiğini biliyorsun ama hala yapamıyorsun. Hangi alışkanlığım var ki? Yani alışkanlık edinebilmek için zamanım yok şu an. İşte çalışıyorsun ve bütün hayatın işte geçiyor. Mesela bir gün izin günün oluyor ve o izin gününde her şeyi yapmaya çalışıyorsun. Her şeyi de yapamıyorsun. <laughs> Benim gibi <laughs> duruyorsun öyle. <laughs> Geçiyoruz bunu da. Çok zor sorular. <laughs> En çok hangi konuda kendine verdiğin en büyük zarar neydi? Bu soruyla aynı. En çok hangi konuda kendine haksızlık ediyorsun? Bunu bilmiyorum. Kendime çok dışarıdan bakamıyorum. Sanırım benim çok kendimle ilgili eksik yönüm var. Kendime çok dışarıdan bakamıyorum. Zamanla belki geliştirebilirim. Kendine bugünden bir mektup yazsan neyle başlardın? Ee, <clears throat> birazcık negatif ve pozitif duygularım kafamın içine çarpışıyor ve hangi konuda nereye ilerlemem gerektiğini bilmiyorum. Mektup yazdığımda acaba saçma mı olur gibi. Bir mektup yazsam ne yazardım ki onu da bilmiyorum. Yani bir mektup yazmak geleceğe. Şimdi olacaksa yazarım. Olmayacaksa yazmanın anlamı yok. Umarım olur. <laughs> Uğraştırmasın beni. <laughs> Kendini keşfetme, ruhsal yolculuk. Bıktım artık ruhsal yolculuktan ya. Ben böyle on yedi on sekiz yaşlarımda falan meditasyon falan yapıyordum, tamam mı? Sonra bıraktım ben onu. Ruhsal muhsal istemiyorum ben. Gerçek hayat istiyorum artık. <laughs> Uğraştırmayın beni.
Sence ruhun en derin arzusu ne? Sevilmek olabilir. Hani bence herkes kendi çocukluğunu sevmeli. Bence bir insan yetişkinse yanında küçük bir çocuk var gibi. Ona o şefkatle davranmalı gibi. Ne bileyim ben ya, psikolog muyum ben, üstüme gelme. <laughs> Hangi senin hangi seninle çocukluğundan beri hiç ayrılmadı? Uuu, çok güzel bir soru. Hangi his seninle çocukluğundan beri ayrılmadı? Bilmiyorum. Ben sanırım kendimi tanımıyorum. <laughs> Hangi his Hangi his seninle çocukluğundan beri hiç ayrılmadı? Çok garip bir soru bu, bu arada. İnsan duyguları ve düşünceleri değiştiği için değişiyormuş yani. Hiç bilmiyorum, kendimi hiç o kadar iyi tanımıyorum sanırım. Sence seni en çok büyüten acın hangisiydi? Bunu da bilmiyorum. <laughs> Beni en çok büyüten yok ya, ben sanırım hiç büyümüyorum. Ben büyümüyorum. Ben sıfır beş aralarında kaldım. Orada çocuğum, büyümeye <laughs> büyümeye bekliyorum. Ay, annemin bir sözü vardı, aklıma geldi ama söylemeyeceğim. Komik bir söz bu arada. Söyleyeyim mi size? <laughs> Siz diyor beden beden olarak büyüyorsunuz ama <laughs> beden olarak büyüyorsunuz ama kafa olarak <laughs> büyümüyorsunuz diyordu bize. Hangi duygudan kaçıyorsun? <clears throat> Bu da çok özel sorular soruyor. Ben bu soruları cevaplamak zorunda değilim ve cevaplamayacağım. Heh. Şimdi de ama ben bu sorulara gıcık oldum. Ben kimim? Ben CANSU. Can, üstten virgül su. <laughs> Ben ne istiyorum? Ben ne istiyorum biliyor musun? Ben bolluk, bereketli, güzel yıllar istiyorum, anladım. Güzel, bolluk, bereketim tam olsun. Stressiz bir toplum istiyorum. Güler yüzlü insanlar istiyorum. Bir kere bir konuşabilsem anlatacağım da konuşamadım. Gerekiyor. Hani süpermarketlerde çalışan insanların hani böyle yorgunluktan hastalanıyorlar, bayılıyorlar ya. Onlarla ilgili videolar çok dönüyordu bu aralar ve şunu düşündüm. Bir markete gittiğimde mesela insanlar artık güler yüzünü çok zor gösteriyor. Sonradan anlamaya başladım onu. Çünkü hayat gerçekten yoruyor insanları. Yani onlar hayat yorduğu için bir bıkkınlık geliyor ve onlar da size güler yüzlü gösteremiyorlar. Yani insanların mutluluğu azalmış. İnsanlar güler yüzlü olsun isterdim. E, ne katkı sağlamak istiyorsun? Bilmiyorum ama ben sürekli toplumsal olarak bir şeyler yapmak istiyor gibi hissediyorum. Toplum olarak konuşmak istiyor gibi. Sürekli bir konuşma ihtiyacım var. Sürekli bir gevezelik yapmak istiyorum aslında. Ama böyle bilmiyorum ama ben toplumun mutlu olmasını çok istiyorum ya. Hani mutlu olacaksak hep beraber mutlu olalım. Mutsuz olacaksak hep beraber mutsuz olalım mı desem. Öyle bir düşüncem var benim. Toplumu çok önemsiyorum aslında gerçekten. Yani toplumun böyle mutlu olmasını isterim.
Az önce verdiğim örnekteki gibi güler yüzlü insanlar, mutlu insanlar görmek isterim. Mesela böyle eskiden sanki sokaklar daha çok dans ediliyor, müzik yapılıyor, daha çok eğleniliyor gibi geliyordu. Böyle şeyler daha fazla olsun isterdim. Seni en çok etkileyen insan kimdi ve neden? Beni en çok etkileyen insan kimdi bu hayatta? E yaşımdan itibaren aslında mesela yirmi dört yaşını saymayın, daha küçük olduğumu farz edin. O zaman hep ünlülerdi. Hep ünlüleri örnek alıyordum. Çünkü onların hayatı statü olarak fazlaydı. Maddi olarak da benden fazlaydı. O yüzden onları örnek alıyordum. Ama son zamanlarda çok göz önünde bulunan insanlar hakkında öğrendiklerimden sonra aslında öyle olunmayacak gibi yani. Bir şeyler yapabilmen için de birazcık çevrenin çok güçlü olması gerekiyor. Yani bir tane insan seni en çok etkileyen insan kimdi ve neden? Ama bizi yani şu anki yaşım, ben yirmi dört yaşındayım. Herhalde Mustafa Kemal Atatürk'tür yani. Başka kim olacak sonuçta? O olmasa belki çok kötü bir hayat yaşayacaktım. Bu bir gerçek. Bunu ilerledikçe, hayatı gördükçe daha iyi anlıyorsun. Tatmadığımız bir su, <laughs> içmediğimiz bir su bilmiyoruz. Nasip. Kalbini kıran birine ne söylemek isterdin? Kalbimi neden kırdın derdim. Ben senin kalbini kırmadım. Sen benim kalbimi niye kırıyorsun derdim ona. Terbiyesiz derdim sonra da. <laughs> Kalbimi kıran. Ya işin şakası bilmiyorum. Şu anki ee, öyle. Dostluk mu daha önemli, aşk mı? Ne bileyim ben, bu da garip garip sorular sormuş bana ya. İkisi de farklı bir şey daha. Sinirlendim bak, kaşlarımı çattım. İnsanmıyorum. İnsanlar seni genelde yanlış mı anlar yoksa sen mi anlatamazsın kendimi? Hmm. İnsanlar beni genelde yanlış mı anlıyorlar yoksa ben kendimi mi anlamıyorum? Ben kendimi anlamadığım için insanlar da beni anlamıyorlar. Bu kadar. Devam ediyorum. Türkiye'de değişmesini istediğin üç şey ne olurdu? Çok şey var ama toplumun yüzünün gülmesini istiyorum. Toplum artık şöyle bir yapamadım. Şöyle nasıl desem böyle. Yüzü biraz gülsün isterdim toplumun. Çok ihtiyacı var bence insanların gülmeye. Çalışırken bile insanların halini görüyorum böyle ruhsuz, mutsuz. Zaman makinesi olsa geçmişe mi giderdin, geleceğe mi? Geçmiş hakkında çok şey söylüyorlar. Gelecek hakkında bir uzaylıları görmek isterdim. Bu uzaylılarda ne var böyle? Niye ben göremiyorum uzaylıları? Madem varsınız niye ortaya çıkmıyorsunuz? Çıkacaksanız haber verin, çekeyim sizi.
Ay. <laughs> Sosyal mi? <laughs> Sosyal. Bir dakika. Bir şey yazmış bana, ne yazmış bu? <coughs> Sosyal medyada seni en çok rahatsız eden şey ne? Çok fazla ürün kullanılması, ee, çok fazla ürün kullanılması, özendiricilik, şatafatlı hayatların çok göze sünmesi, konuşamadım. Şatafatlı hayatların çok göz önünde olması. Çünkü insanlar nasıl desem ya, en azından ben niye konuşamadım. Konuş, konuşamadım abi. Ben Türkçe kursuna gideceğim. Türkçe tekrar öğreneceğim. Sosyal medyada seni en çok rahatsız eden şey ne? Şatafatlı hayatları çok görmek. Çünkü ben şatafatlı bir hayat yaşamıyorum. <laughs> O yüzden <laughs> o olabilir. Çok fazla influencerların e, mesela bir krem öneriyorlar. Mesela bu Nivea'nın kremini önerdi bana. Sonra gidip Arko'yu öneriyorlar. Reklam değil, işbirliği değil bu arada. Manifest olsun ama değil. Ee, bunları insanı aptal yerine koyar gibi davranılması kötü bir şey açıkçası. Sempatikliği azaltıyor, güveni, güveni azaltıyor ve seni aptal yerine koyuyormuş gibi geliyor. Çok rahatsız edici bir şey. Her şey mükemmel gibi gözükmesi hiç mükemmel değil. <laughs> Bir günlüğüne devletin başında olsan ilk neyi değiştirirdin diyor. Bilmiyorum. Hiç böyle bir soru düşünmedim biliyor musunuz? Bir günlüğüne devletin başında olsan ilk neyi değiştirirdin? İlk neyi değiştirirdin? Pas. Toplumun sana dayattığı ama senin kabul edemediğin kural var mı? Toplumun bana dayattığı ama benim kabul edemediğim bir kural var mı? Yani bunu günlük hayatta yaşıyordum, anlıyordum ama şu an aklıma bununla da ilgili bir şey gelmiyor. Üzgünüm. Gelecekte kendini nerede görüyorsun? <laughs> Evli, mutlu, çocuklu olarak görüyorum arkadaşlar. Ama bir yurt dışına gitmek isterdim. Çok kolay bir biçimde. Yurt dışına gidip gelmek isterdim. Hayatımı kolaylaştırmak isterdim açıkçası. Gelecekte kendimi biraz da böyle görüyorum. Hayatımı kolaylaştırmayı başarmış, refah seviyem birazcık yükselmiş ve huzurlu, konuşayım, huzurlu ve özel bir hayat isterdim. Gerçekleştirmek istediğin ama cesaret edemediğin bir hayalim var mı? Ben, ben de çevremden çok etkileniyorum ve tam olarak kafamda bir şeyler oturttuğumu düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden de çok bir hayallerimin yanlış olduğunu düşünüyorum. Hayallerimin yanlış olduğunu düşünüyorum ve düzgün <laughs> hayal kurmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her şey sosyal medyada gözüktüğü gibi değil veya dizilerde, filmlerde sanatçılar veya şöhreti olan insanların gözüktüğü gibi değil. Farklı bir hayatlar olabilir diye düşünüyorum. Gününe görünmez olsam ne yapardım?
O kadar yaratıcı bir insan değilim ya. Hiçbir şey gelmedi aklıma. Özür dilerim. Bir şey yapmazdım. Giderdim, ne yapardım? Bankadan paramı çalardım acaba? Bilmiyorum aklıma. <laughs> Sınırsız paran olsaydı hayatını nasıl değiştirirdin diyor. Sınırsız param olsa kendime konfor alanı yaratırdım. O konfor alanının içinde mutlu mesut yaşardım. Konfor alanı ne? Refah seviyesi işte, bereket. Bereketli bir hayat. Bir yıl boyunca istediğin her şeyi öğrenebilecek olsan ne öğrenirdin? Uzaylılar nerede? Onu öğrenmek isterdim. Yani dünyanın dışındaki veya içinde olan şeyleri. Mesela merkezinde bir hayat var mı? Öyle bir şeyler. Bir de okyanusu merak etmek isterdim ama korkudan giremezdim herhalde. Okyanusun en karanlık yerlerini merak ederdim. Sonra uzayı merak ederdim. İnsanların görmediği şeyleri merak ederdim. Orada bakalım neler oluyor, ne yapıyorlar veya dışarıdan bizim gibi cinsler <laughs> var mı? Bizi görüp bize gülüyorlar mı? Bunlar kafayı mı yedi gibisinden. Okyanus bu arada çok korkutucu bir yer. Okyanus yani çok farklı bir yer olduğunu düşünüyorum. Hayatındaki en büyük dönüm noktası ne? Bence hayatımın en dü- konuşamadım. <laughs> Hayatımın en büyük dönüm noktası bence YouTube olacak diye düşünüyorum. Veya sosyal medya, ama daha çok YouTube olacağını düşünüyorum. YouTube'un bana güzel şeyler getireceğine inanıyorum ve niyet ediyorum. <laughs> Bir kelimeyle kendini nasıl tanımlarsın? Piu. <laughs> Bir kelimeyle kendimi nasıl tanımlarım? Kendimi anneme tanıtırım. Annem daha iyi biliyor sanırım ben kendimden. Her şeyi biliyor. İçinde büyüyen ama kimseyle paylaşamadığın bir duygu var mı? Yok. Çok düşünüyorum herhalde. En sevmediğim duygum bu. En son ne zaman gerçekten mutlu hissettin? Bugünlerde biraz mutlu muyum ki onu tam analizini edemedim. En son ne zaman gerçekten mutlu hissettin? Mutlu hissetmiştirim ama o anın mutluluğuna bağlı. Sonuçta herkesin hayatı farklı ve mutluluk anlayışları da farklı. Şükretme biçimleri de farklı. Ya bence her an mutlu ve olabilirim. <laughs> Mutlu hissetmem gerekiyor bence. Yani mesela ben hayatın beş ortam ortasındaysam aşağıda insanlar da var, yukarıda da insanlar var. Öyle düşünüyorum. Hangi özelliğini çok değiştirmek isterdin? Hayalperest olmam, çok düşünmem. Ee, düşündüğümü yapmam gerekiyor. <laughs> Hayalperest olmam, çok düşünmem olabilir. Evet, bunlar. Sorularım bu kadardı arkadaşlar. Yarın kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Dördüncü bölümün sonuna geldik. Umarım yarın beşi çekebilirim. <laughs> Hoşça kalın.